Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım yalnızlar için aşk açılımı arkadaşlar. Böyle elimde tutmak zorundayım kamerayı, biraz sallanabilir, kusura bakmayın, tripodum yok yanımda. İki deste arasında odaklanmanız için şu an gördüğünüz üzere iki tane emoji var. Bu emojilerden birine videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. Başlangıç dakikalarını aşağıda yorum olarak paylaşıyorum. Ama bir deste bu kadar mı güzel gelir arkadaşlar ya? Lenormand'ı yeni aldım ve ilk kullandığım açılım, ilk kullandığım deste. Şu 3 tane güzel karta bakar mısınız? Ya zaten aşk kartına bayılıyorum, kuğulara. Benim için de özel bir anlamı var kuğuların. Baktığımda arkadaşlar hayatınıza girecek kişi, yalnızlar için bahsediyoruz. Su grubu olabilir. Kadın erkek fark etmez. Çünkü burada bir kupa prensimiz de var, temsili erkek. Kupa kraliçemiz de var, temsili kadın. Burada uzun süredir beklenen bir durum olabilir. Bu durum askıya alınmış olabilir. Yani şu şekilde. Size adım atacak kişi, gelecekteki partneriniz uzun bir süre bu durumu bekletmiş, askıya almış olabilir bazı sebeplerden dolayı. Ama şimdi ufak da olsa bir adım atıyor ve arkadaşlar bu aşk yaşanacak kısa bir zamanda. Bakın görüyorsunuz gerçek aşkınız yani. Burada 24 sayısı önemli olabilir sizin için ki zaten ruh eşi bağlantısı görüyorum. Buket arkadaşlar, yani çok güzel bir haber alacaksınız. İletişime geçecek bu kişi sizle ve size belki bir çiçekle gelecek. Veya yani çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Hani sembolik olarak bir çiçekle gelebilir. Ama olmasa bile çok güzel bir iletişime geçeceğinizi ve çok güzel bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Burada adından harfler için, yanımda olmadığı için o harfler, şu kartları çektim. Ortada gördüğünüz kartları çektim. Hem anlamlarına hem de kelimelerin baş harflerine niyet ettim arkadaşlar. Bakın. Hem de rakamları da alabiliriz aslında. 7 rakamı, 5 rakamı, 6 rakamı ve 9 rakamı sizler için önemli olabilir. Y harfi, Yozgat'ın Y'si, Denizli'nin D'si, yine Yozgat'ın Y'si iki kere geldi arkadaşlar. Bursa'nın B'si ve olgunluk gördüğünüz üzere O harfi veya Ö harfi. Yani bu harfler adında soyadında olabilir. Bakın arkadaşlar, ilk başta belki bu insan size geldi ya da bu insan sizden hoşlanıyordu fakat yanlış anlaşılma oldu. Birbirinize farklı şeyler yansıttınız diyelim.
Belki de yeni bir aşka hazır değildi, kendini hazır hissetmiyordu ya da sizin.
Bu yüzden bu kişi kendini sizden dışarıda hissetmiş. Yani sizin hayatınıza giremeyeceğini hissetmiş. Sonra bir şekilde bir aydınlanma mı desem, bakış açısı mı değişti desem. Ve sonrasında size geliyor. Siz de o teklifi kabul ediyorsunuz. Ve başarı, kutlama, mutluluk. Ve sonrasında da bir olgunluk, yani bu ilişkiye dair atılacak güzel adımlar diyebiliriz.
Bu insan aynı zamanda olgun bir insan diyebiliriz. Bu insan aynı zamanda başarılı bir insan diyebiliriz. Açılım bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizin bu hayatınıza girecek kişi su grubundan olabilir veya ateş grubundan olabilir. Burada temsili her iki kişi için de çıktı. Aynı birinci destedeki gibi. Yani beni izleyen sevgili eriller, sizin karşınızdaki bu dişil, kadın, ateş grubu burcu olabilir. Veya tutkulu diyebiliriz. Ve kral kraliçe konumunda geldiniz. Yani frekanslarınız birbirine uyuyor. Buradaki sevgili dişiller sizin için de gelecekteki partneriniz su grubu burcu arkadaşlar. Ve derin hislere sahip birisi. Ve sevdiğini de kolay kolay göstermiyor. Yani içinde yaşıyor daha çok. Burada baktığımda evet size hislerini sunacak bir adalet arkadaşlar, bir hak arayışı veya gerçekten size hak ettiğinizi vererek gelecek diyebilirim ya da vermek için gelecek diyebilirim.
Aynı zamanda adaletli bir insan ve hukukla alakalı bir işi olabilir.
Burada bir yolculuk, bir eylem planı ya da bir seyahat, bir taşınma durumu söz konusu olmuş olabilir her ikinizden biri için. Ve bu iptal olacak olabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü bir takım düşmanlar yüzünden burada görüyorsunuz. Bu insanın adında çıkabilecek harfler arkadaşlar veya soyadında. Şu şekilde niyet aldım. Ortadaki kartların baş harfleri, yani o kelimelerin. Mesela S ya da Ş harfi, Denizli'nin D'si, Tunceli'nin T'si, Adana'nın A'sı, yine Samsun'un S'si, işte S ya da Ş harfi demiştim. Bu harfler olabilir. Onun dışında bu insanın karakteri biraz arkadaşlar, bu insan sorumluluklarından kaçıyormuş yakın geçmişte diyelim. Ya da sorumluluklarından kaçmak değil de bu şöyle de denebilir. Bir takım sıkıntıları var ama onları görmek istemiyor. Aman diyor bir şey olmaz, iyiyiz, güzeliz, hoşuz, düzelir, hallolur. Ama tembellik yapıyor arkadaşlar. Aslında bir şeyleri harekete geçmesi lazım, değişime girmesi lazım. Bir anda zaten bu oluyor, kaçınılmaz değişim geliyor, onu buluyor. Belki de işte o tatil modundayken böyle birdenbire iptal oluyor. Değişim ve bir atılımla beraber bu insan size adım atacak. Ya da o değişimden sonra bir sakin süreç yaşayıp dinlenip yenilenip size o şekilde gelecek arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.